Son dönemin dikkat çeken YouTuber'larından olan Testo Taylan, bu sefer ürettiği içeriklerle değil, hakkında çıkan şok iddialarla gündeme geldi. Gerçek adı Taylan Özgüç Danyıldız olan fenomen, on üç yaşındaki bir çocuğa saldırma gerekçesiyle gece saatlerinde gözaltına alındı.
Ben bir şey yapmıyordum. Anıtta oyun oynuyorduk. Ondan sonra e, arkadaşlarım geldi dedi, Testo Taylan geldi fotoğraf çekinek dedi. Ben kapıda oturuyordum. Bu, sonra gittiğimizde iki üç patenle çocuk küfür ediyordu ona. Ondan sonra iki üç dakika sonra Testo Taylan denen şey çıktı. Geldi orada çocukları kovaladı. Ben de şu noktada duruyordum. Ondan sonra geldi, bunları bulamayınca geldi beni dövdü. Ondan sonra gene gitti arkaya doğru. Bulamayınca onları gene geldi darp etti.
Ya iki kere mi seni dövdü?
Evet. Sabahleyin gene buraya gelirken bana para teklif etti dedi affet beni falan diye.
Olayın ardından polis ekipleri harekete geçti. Fenomen isim gözaltına alındı. İfadesi alınan Taylan Özgüç Danyıldız daha sonra serbest bırakıldı. Olay sosyal medyada kısa sürede gündem olurken Testo Taylan'dan da bir açıklama geldi.
Ben bunları defalarca sözlü şekilde uyardım. İnsan gibi. Sabrettim, sabrettim. Bak yapmayın, eve geliyorum, yorgunum. Ya evde yatıyorsun, adam evin önüne gelip bağırıyor. Sen dışarı çıkınca da kaçıyor. Yani insana zorla cinnet geçir, tahrik et, küfür et, ailevi değerlerine küfür et evin önüne gelip. Sonra da o karşı taraf bir şey yapınca suçlu olsun. Elbette ben çok daha sabırlı olmalıydım.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?